Evet, Garda Gölü.
Küçük balıklar var.
Evet, küçük balıklar varmış. Bakalım. Kızdı. Fırça çekti. Evet. Sirmione. Evet. Merhaba teyzemoğlu, merhaba. Hoş gelmişsin. Geldin mi bu taraflara hiç? Gardasee güzel bak, tavsiye ederim. Deniz havası veriyor. Suyu tuzlu değil. Gerçi giremedim ama göl suyu olduğu için tuzlu değil dedim. Evet, burada da yine belediye plajları var. Küçük küçük yerler. İnsanlar denize giriyorlar. Tretbot kiralayabiliyorsun. Hava 27 derece ama güzel güzel bir rüzgar esiyor. Serinletiyor yani. Evet. Şimdilik Desierto del Garda'dan sizlere veda ediyoruz.
Diciamo, andiamo.
Buradan başka bir şehire geçiyoruz. Görüşmek üzere tekrar.